Olta T V'den bize merhaba arkadaşlar. Bugün hemen de hiç uzatmadan şunu da söyleyeyim ki teknik direktörümüz Vítor Pereira sonunda yola ayırdık arkadaşlar. Zaten de kulüp bir açıklama yaptı arkadaşlar. Vítor Pereira'nın sözleşmesi feshedildiğini şey olmuştu yani. Hemen diye şu haberi okuyacağım. Sonrasında canlımızı kapatacağız. Kamyon duyu. Futbol takım teknik direktörümüz Vítor Pereira ile sözleşmesini sonlandırması konusunda anlaşmaya sağlandı ve yollarımızı ayırmıştı. Kendisinin bugüne kadar gösterdiği çaba ve çalışmalarından dolayı teşekkür eder. Gelecek kariyerinde başarılar dileriz. Şimdi Vítor Pereira yola ayırdık. Aykut Hocam'ın gider, Yılmaz Vural mı gider, Löw mü gider, onu daha da sonra konuşacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Hadi bakalım sonraki videoda görüşürüz. Bakın. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bye.